Kimse yoktu. Ama bunu buldum. Bu bir kuzgun tüyü mü?
Kapımıza kadar geldiler mi yani?
Sinan, bu geçen sene yaptığın gibi bir şaka olamaz değil mi?
Hayır hayır asla. Ben böyle şaka yapar mıyım hiç? Hem zaten ben buradaydım.
Baba kim bu?
Bilmiyorum. Benim de kafamdaki soru bu. Kim bu?
Oğlum Cihangir.
Ne var anacığım, ne var? Bak yeter artık, beni çağırıp durma. İçeride beste yapıyorum. Benim ilhamım kaçıyor. Yeter, beni çağırma artık.
Evladım bu kağıtlar senelerdir duruyor burada. Hala lazım mı sana diye soracaktım.
Ne kağıdı ama ne kağıdı Allah aşkına.
Zamanında pek mi kıymetli deyip elletmediydin. Öyle bir gözümü korkuttun ki bir daha dokunamadım.
Önemli değil onlar. Kıymetli falan değil. At gitsin çöpe hepsini.
Biz mektubun kuzgunlardan geldiğini bile bilmiyoruz ki daha.
Kim o zaman ya? Ha kim? Bizim kuzgunlardan başka düşmanımız mı var? Kim?
Saflara bak. Kuzgunlar diye birilerinden şüpheleniyorlar. Ha? Kim ya bu kuzgunlar?
Ne oluyor gene oğlum?
Ya kuzgunlar diyor.
Ee?
E'si bunlar bana lazım. Bunlar değerli. Sen ne yapıyorsun burada? Temizlik yapıyorsun. Olur mu hiç? Burada ben varken lütfen içeri git. Ben temizlerim. Hadi.
Kuzgunlar. Tozkoparanlar. Tozkoparanlar ne ya? Tozkoparan İskender'in yoldaşları. Tozkoparanlar için İskender niye bu kadar önemli olsun ki? Ha, bir dakika, bunlar e, ezeli düşmanmış. Tabii ya. Zaten Fikri de öyle söylemişti. Salih'le Fikri tozkoparan. Tamam. Ama İskender yani o ne alaka? Tozkoparan İskender diyor. Tozkoparanlar. Demek ki bunlar o yüzden koruyor İskender'i. Kuzgunlar bunlardan ne istiyor ki? Kafam karıştı be. Cihangir mi? Makbule'nin esas oğlu da kuzgunmuş. Oluyor diyor, neler oluyor? Düşmanınızı buldum tozkoparanlar. Şans benden yana. Asıl şimdi korkun benden. <laughs> Her şey daha yeni başlıyor İskender Bey. <laughs>
Bu işi kimin yaptığını bilmiyorum ama o bir kuzgun değil. Kuzgunlar böyle hareket etmez. Onlar kendilerini belli etmek için değil, gizlemek için uğraşırlar.
Oh, babam artık rahatça bir nefes alabilir.
Lakin hala cevaplanmamış sorularımız var.
Evet, peşimizdeki kişi kuzgun olmayabilir ama yazdığı mektuptan anlıyoruz ki İskender hakkındaki gerçekleri bilen biri. Ve bizimle kendini açık etmeden alay ediyor.
Kim hocam? Kim bilebilir?
Hocam, biri İskender'e zarar vermeye mi çalışıyor?
Sanmam. Öyle olsa harekete geçerdi. Belli ki onun başka bir niyeti var. Çok dikkatli olmamız lazım. Peşimizdeki korkak biri olabilir ama büyük ihtimalle sinsi ve kötü niyetli biri. Gözünüzü dört açın.